Yeşilyurt Ulu Camii İmamı Nuri Hocamız da yanımıza sohbetimize eşlik etmeye geldi. Necati abi, Nuri Hocam hakkında ne düşünüyorsun?
Aa, onun yeri benim yanımda farklıdır Sayın Başkomiserim. Bu hac kurresi bana çıkınca yedekten sabahın 7.30'unda kalktım, o gece yatamadım. Sabah 7.30'da gittim Nuri Hoca'nın kapısına. Ulu Cami'nin görevli Nuri Hocası. Ziline bir bastım, iki bastım, üç bastım, Nuri Hoca pencereden baktı. Hocam dedim, durum böyle böyle. Ya dedi gideriz, gel dedim Allah'ını seversen ya. Gel şu işleri halledek bak. Sen de gidiyorsun, ben de. Sen hangi kafiledesin, hangi gruptasın, aynı gidip geleceğiz. Hiç iki bir demeden Allah razı olsun. Hemen elbisesini giydi. Aşağı geldi, kahveye gittik, oturduk. Hiçbir şey yediğimiz yok. İki bardak çay içtik. Hocamla beraber bindik otobüse doğru müftülüğe. Hocam sen ne şekilde nasıl ediyorsan sen, ben de o şekilde sana ayak uydurup beraber gideceğiz, beraber geleceğiz. Ölürsek de orada beraber öleceğiz, kalırsak da beraber kalacağız. Allah bin sefer razı olsun, benden beraber iki üç sefer müftülüğe geldi. Üçüncü kafileyi yazdırdı. Üçüncü gruba kendini yazdırdı, hemen peşine beni yazdırdı. Oradaki kardeşimize rica minnet etti. Nuri Hocama minnettarım. Bunun ötesinde de Nuri Hoca Yeşilyurt Ulu Camii'yi temelden yaptı. Çok emeği oldu, çok. Onun kapısına gitti, bunun kapısına gitti, ona yavraldı, buna yavraldı. Neticede öyle bir cami meydana getirdi ki Yeşilyurt semtinde tektendir. İsmini duymayan yoktur. Kendisi de muhteşem bir insandır. Çok kalitelidir, çok düzgündür, çok temizdir. Beraber de hac nasip oldu. Buraya nasip oldu, geldik. Burada da aynı. Yani bize çok faydası oldu. Yani bir bilenle bir bilmeyenin arasında çok fark var.
Yani daha önceki tecrübelerinden yararlanıp daha önce de Umre'ye geldiği için.
Tabii daha önce tecrübelenen bir 5-6 Evet. 5-6 sefer gelmiş gitmiş. Yolu izi aynı, İzmir nasıl biliyorsa burayı da aynı biliyor. Elimizden tuttu. Medine'de 5-6 yere ziyarete götürdü. Medine'den sonra Mekke'ye geldik. Mekke'de yine aynı. Arafat'a götürdü. Hıra Dağı'na götürdü, Müzdelife'ye götürdü, Mine'ye götürdü, şeytan taşlamaya götürdü. Hep 4-6 arkadaş gittik geldik. Öyle bir rahat ettik ki yorulsak da bunun yanında hiç kıymeti yok. Nuri Hocamın emeği bizim üzerimizde çok fazladır. Allah bin sefer ve eşinden de kendinden de razı olsun. Sayın Başkomiserim, bunun yanında sizden de Allah razı olsun. Siz de bizden ayrılmadınız, bizi takip ettiniz, bize faydanız oldu, zararınız olmadı. Bunların karşılığını inşallah İzmir'e gittiğimiz zaman bir 10-15 gün sonra beraber bir yerde oturup temiz bir yemeğimizi benden taraf yersiniz ve hakkınızı helal edersiniz. Bir sefer değil. Ara ara, ara ara, zamana yayarak ara ara. Olur mu Sayın Başkomiserim, Sayın Hocam?
Olur olur.
Peki şimdi ben bu kadar tabii Nuri Hocam bu kadar ben senden memnunum. Sen benden memnun musun 25 sene 25 yıldır 25 gündür. Şimdi söz hakkını sana veriyorum.
Ya hacı, ben hacıların hepsinden memnunum, senden de memnunum.
Ama beni ayrı.
Ya hepsinden Allah razı olsun.
Ama senin
Hacı Necat,
Hacı Necati senin yerin.
Hacı Necati tamam yani yer özel bir yeri var ama insanlar hepsi nasıl hacılarımızın hepsinden Allah razı olsun. Hepsine dua ettik. Onlar da bize dua ettiler. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah.
Ama 25 senedir sabah kahvaltısı, akşam yemeği, öğle yemeği aynı masada yedik içtik. Hiç mi farkımız yok sayın hocam ya?
Her şey güzeldi. Her şey güzeldi.
Çayını getiririm, yemeğini getiririm.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Karpuzumu getiririm yanı sıra.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Daha ne diyorsunuz hocam ya?
güzel. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Başkomiserim yine aynı.
Allah ibadetimizi kabul eylesin.
Zaten başkomiserim gideceği yerde cennettir inşallah.
Eksiklerimizi, hatalarımızı Rabbim affetsin.
25 günden beri hanımını tekerlekle
Olmadı işte orada. Orada zırvaladım.
El arabasıyla değil, tekerlekli sandalyeyle.
Tekerlekli arabayla götürdü getirdi, Allah razı olsun. Geçen gün bir yanlış yapmışım. El arabası demişim. Aslında burada öyle bir el arabası yok. Yanlış anlaşılmaz. Anlaşılmaz. Hata bende. Tekerlekli arabayla götürdü getirdi. Onun bir sefere gidip gelmesi para vermiş olsa 3000 lira. Türk parası 3 milyar yani. 300 riyal, Türk parası da 3 milyar ediyor. Onun için ama Burada amaç para değil ama bir vermiş olsaydın hem o parayı kurtardın hem de sevaba ortak oldun.
Ama burada amaç para değil yani.
Değerli kardeşimle beraber gittiniz geldiniz tekerlekli arabayla, Allah razı olsun, iyi akşamlar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Düzeltme
Teşekkür ederim.